Dergimiz elimize ulaştığında içerideki modellere baktık. Gerçekten seçmekte biraz zorlandım çünkü her biri bugünün modasına çok yakın. Bugün için çok kullanılabilir ve çok eğlenceli tasarımlar var. Biz birinci modeli seçtik ve acaba nasıl görünür derken 28. modeli de seçtik. Şimdi bu iki model için ana sayfada baktığımda modele detaylarını görebilmek için arkada dikiş özelliklerini anlatan bir sayfa var. O sayfadan hangi kalıpların genel şekillerinin, onları nasıl kesmemiz ve bulmamız gerektiğiyle ilgili zaten çok güzel bir açıklama var. Daha sonra buradan bir numaralı şeyi seçince modeli, onun yanında ilgili paftayı açtık ve birinci modeli seçtik. Şimdi burada biraz ters köşe yapalım dedik. Kışlık modellerden bir tanesini seçtik. Ama sezon yaza girdiği için yazlık bir kumaşla uygulamayı tercih ettik. Elde dokuduğumuz kumaşlarla da bu modelleri birleştirdik. Şimdi zaten kalıpların okunması çok kolay bu paftalarda. Bu kalıpların ilgili numaralarını bulup oralardan parşömen kağıtlarıyla kalıplarını çıkardık. Kalıplardan daha sonra da dokuduğumuz kumaşlar üzerinde kesimlerini yaptık. Kesimlerden sonra zaten birleşme ve dikiş detaylarının hepsi belirtilmiş burada. Buradaki paftayı kılavuz olarak kullanıp bütün dikiş özelliklerini de buraya göre yaptık. Burada bizim eklediğimiz, kendimizden eklediğimiz yer kumaş. Kumaşlarımızı elimizde dokuduk.